bin T L kaçan bilgisayar topluyoruz. Bu video özel de Cyberpunk çekilişimiz var.
Ya
Onu da detaylar videoda.
ben ilginç bir Türkçe rap atmadığından dolayı videonu paylaşacağım.
bin T L'ye
Merakı olanlar izlesin. İlginç bir konseptmiş bu arada. Yani normalde kimsenin reklam linkine bakmıyorum ama chat'e atayım. Chat'te merak edecek kesin vardır bunu. Gidin izleyin videoyu chat. bin liraya nasıl topladın amına koyayım? Ben de merak ettim şimdi, pardon.
Cyberpunk'ı açan, yani Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi açan bir bilgisayar toplayacağız. Forza Horizon dört, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi oyunlar oynayabileceksiniz.
sekiz yüz altı yüz mü açacak Cyberpunk'ı? İmkansız lan, bin liraya nasıl topladın bilgisayarı?
Forza Horizon gibi oyunlarda oyun videosunu çekip artı yayınını yapabileceksiniz.
Boş ver, ben de izleyeceğim.
bin T L'lik bir
Yayın da yapacağız.
oyun videosunu çekip artı yayınını yapabileceksiniz. bin T L'lik bilgisayarda bunu yapacaksınız. Bomba bir bilgisayar toplayacağız. Parçaların tanıtımına geçelim.
Oğlum ben alayım lan bu bilgisayarı. Ben Cyberpunk yayını yapamadım.
İlk başta işlemciden başlıyorum. İşlemci olarak burada ben Intel'in en fiyat performans şu anda Xeon X otuz dört kırk, yani Xeon serilerine en güzel işlemcilerinden birisi. Sahibinden gibi sitelerde böyle ikinci el yüz T L bandında bulabiliyorsunuz. Pazarlıkla bunu yani yüz T L'nin aşağısına alabilirsiniz.
İkinci el topluyorsa toplayabilir bin liraya chat.
Ardından ekran kartına geçelim. Ekran kartı olarak ben burada R X beş yüz elli kullandım ama yani siz isterseniz farklı bir şey kullanın ki zaten ben burada R X beş yüz elli kullanmama sebebim şuydu. Kullanma sebebim şuydu. Birkaç ay önce bu indirime girmişti. beş yüz elli liraya düşmüştü. Yani benim işimi görebilecek bir ekran kartı. Ben de sıfır bir ekran kartı almak istiyordum.
İ- İmkansız bu ya.
Bu yüzden R X beş yüz elliyi tercih ettim. Yani sıfır bir ekran kartı hazını yaşayayım diye. Daha iyi sıfır ekran kartım bu. Full ikinci el takılmıştım ben. Ama siz burada R X beş yüz elli gibi bir şey almanıza gerek yok. Yani şu anda fiyat performans olarak mantıklı bir ekran kartı değil. üç yüz üç yüz elli lira civarına H D altmış dokuz elliler var. Yani o ekran kartı bayağı eski olduğundan dolayı DirectX on bir. Onunla Forza Horizon'ı vesaire açar mısınız bilmiyorum ama şu anda bu R X beş yüz elliden daha güçlü kartlar.
Cyberpunk'ı nasıl açacak ya?
Yani üç yüz elli lira bandında.
Darboğazullah tabi oğlum kafayı yerdim.
Ben niye öyle bir şey almadım? Ben dediğim gibi bir sıfır ekran kartı alayım istiyordum.
Bin lira diyor oğlum, bin lira diyor ama.
İndirime görünce de yani alayım dedim en azından.
Bin liraya yani aç yani.
İkinci el ekran kartında şöyle bir durum var. Alırken yapmanız gerekenlerle ilgili daha video çekebilirim.
Bin liradan bin liraya ne var lan?
E, detaylı bilgisayar toplama videosu da çekebilirim. Alırken şuna dikkat edin. Kesinlikle bir
Oğlum bin liraya S üç mini telefon alamıyorsun lan.
e, Getili alın. Ardından furmak testini de yapın. Yani bir neyse ikinci elde dediğim gibi H D altmış dokuz elli gibi seriler var. Güçlü seriler, yani çok eski. Ona lafım yok ama şu anda Valorant gibi oyunları rahat kart o yüzden tercih ettim.
Geçiyorum biraz.
Fortnite canavarı.
Fortnite canavarı bilgisayar ha.
Faturası yoktu, adam bana hediye geldi diye aldı. Söyledi daha doğrusu. Paketleri hiç açılmamıştı ve garanti belgesi vardı fakat faturası yoktu. Ondan biraz işkilendim ama sorunsuz çalışıyor çok şükür. Diğer parçamız Asus P yedi H elli beş M L X anakartımız. Anakartı da ben yani anakart konusunda şu markayı alın, şunu alın, bunu alın demeyeceğim. Anakart genelde bu on bir elli altı pin anakartlar çok zor bulunuyor. O yüzden bulduğunuz sorunsuz, güzel, bilinen bir markanın anakartını alabilirsiniz. Ardından hard
Reklam çıkınca C H T yazmayın demiştik.
Oğlum.
Chat lütfen, geçen banlandınız abarttınız diye aman diyeyim.
He chat komik de değil yani. Twitch iyi ki reklam veriyor. Bir yayıncı izlerken dört yayıncı daha ekstra izletiyor. Teşekkürler Twitch. Haksızsam haksızsın değil.
Hard diske geçelim. Hard diskte ben Seagate Barracuda beş yüz gigabaytlık bir hard disk kullandım. Şu an siz üç yüz yirmi gigabaytlık bir hard disk
Oğlum delirirsin lan bilgisayar.
Power supply almanız dolmaz zaten.
Ben şeye geçeceğim ya.
Ben dediğim gibi önceki bilgisayar
Ya böyle var ya iki nesil öncesinin bilgisayarı ama. Tabi. Ama C S falan açar lan bence sıkıntısız.
üzere çözünürlük bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz en yüksek şey pardon düşük ayarlara çektim.
Çok açmaz ama yani.
F P S göstergesi burada M S I Afterburner gö- gözükmüyor. Yani niye öyle bir hata var.
Al oynuyorsun işte C S.
Açılmıyor. E, manuel de açamıyorum. yüz altmış F P S şöyle göstereyim.
Ya bin seksen p oynamazsın tabi de.
Yani yüz kırk normal oyun oynadığınız zaman yüz kırk yüz altmış F P S civarında alıyorsunuz. Yani en düşük ayarlarda. Ama çoğu oyunlarda şöyle bir olay oluyor.
Ya böyle iki bin sekiz iki bin on arası bir makine alıyorsun yani.
Ayarı yükseğe çekince F P S artıyor. Öyle saçma oluyor. Şu an Valorant'ta öyle bir durum var. En düşük ayarlarda altmış alırken ortalama.
Ama Cyberpunk nasıl açacak ki?
Şimdi F P S testinde oyunumuz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, ayarları göstereyim. Görüyorsunuz ayarlar düşüklerde. Yani ayar en düşükte. En düşük ayarları yaptım. Tam ekran bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz çözünürlük.
Oğlum ben de otuz F P S oynadım zaten bu oyunu.
Tam ekranda oyunu oynayabiliyoruz şu anda.
Salak bir oyun ha. Ben bin seksende otuz F P S oynadım bu oyunu zaten. <laughs> O yüzden çok bir şey yok yani.
Bir yerdeyim böyle.
The fuck.
Ee, bu arada bu Cyberpunk'ı sizlere çekilişle hediye edeceğim. Videonun sonunda söyleyeceğim. Yani videoyu tam izleyin.
Zaten oyunun normal, zaten oyunun tavsiye edilen oynama F P S'i yirmi kırk arası yani. Ben <laughs> hiç oğlum PlayStation dörtten daha iyi açıyor şu an büyük ihtimalle bu oyun.
Sonlarına doğru bir yerde açıklayacağım ne yapmanız
Ciddi yüzde yüz eminim yani PlayStation dörtte bu performansta açmıyor bu oyunu.
gerektiğini. Gördüğünüz üzere yani yirmi F P S civarında dolaşıyor. Bunu tam ekran yapmazsanız, çözünürlüğünü düşürüp pencere haline getirirseniz muhtemelen yani bir on yirmi F P S daha artacaktır.
Bence on numara. Kesinlikle kesinlikle yeterli yani bu performans. bin liraya çok iyi.
Ben öyle düşünüyorum. Cyberpunk testimiz de az çok bu kadardı.
İnanılmaz.
Yani yirmi yirmi beş otuz F P S falan.
Benim bir G T X ya bin seksen var bende chat.
Değerler nasıl? Değerler de ekran kartı şu an yüzde yüze kadar çıkıyor. Yani bu oyunda ekran kartının yüzde yüz kullanımı zaten çok normal. İşlemci yüzde altmış. Yani işlemci o kadar rahat ki şu an.
Ama yayın yapamazsın bilgisayarda, imkansız. İmkansız yani.
Bana diyor bundan bir tane daha aç yani o, de, o derece. Yalnız işlemci doksan sekiz derece diyor da onu ben de çözemedim. O biraz yanlış mı ölçüyor yoksa doksan dokuz diyor mesela, şu an kapanması lazım. Muhtemelen onun Afterburner'ı yanlış gösteriyor. yedi gigabayt RAM kullanıyor. Ee, ekran kartımız altmış derece. Her şey okey abi. Gördüğünüz oyunumuz olan Valorant'tayız.
İnanılmaz. Valorant nasıl?
Ee, bir tane maç girdim. Ascent haritasında
Abi Valorant'ı altmış F P S üstü açıyorsa bu arada çok alınma potansiyeli olan bir bilgisayar ya.
şu anda ortalama
Yani zaten Valorant oynarsın. Online Ne bileyim.
Bak yüz F
Minecraft, Valorant, C S, Fortnite.
P S, yüz otuz
Gayet işini görecek oyunlar yani. İlla oyun oynamak istiyorsan takılırsın yani.
F P S alıyorum.
Bir de YouTube'da geziyorsun zaten.
Ee,
Onu gezdirebiliyor YouTube'da. Çok ideal bir bilgisayar olur bence.
hemen ayarları göstereyim. Şu anda oyundaki en yüksek ayarlarda, en yüksek ayarlarda yüz yirmi F P S alıyorum. yüz yirmi yüz otuz F P S. C S G O'da da dediğim gibi olacak muhtemelen, en yüksek çeksem
Benim ilk bilgisayarım böyleydi lan. otuz F P S falan oyun açıyordu. Kare ekranda. bin, bin iki yüz seksene bin yirmi dört diye bir çözünürlük var. Kare.
C S G O'da da yüz altmış F P S alırdı bu bilgisayar. Şimdi onu hiç şey yapmayacağım. Map'te ben gezeceğim. Dediğim gibi F P S değerleri bu.
Crysis ikiyi falan öyle oynamıştım full.
Ee, siz F P S değerlerini görürken ben de şunları anlatayım. Gelelim çekiliş için yapmanız gerekenlere.
İlginç bir videoymuş. bin liraya gerçekten bin liraya bir oyun toplanabileceği, oyun değil lan, bilgisayar toplanabileceğini bilmiyordum. Chat'e atıyorum yine. Bence bir like'layın. Helal olsun. Zaten bin liraya başlı başına almam bile challenge yani. Hiçbir şey açmasam da ben yeteri kadar şey diyordum. Nasıl bu kadar F P S yok değil mi? İşte. Başarmış oğlum. Gürso hoş geldin. Teşekkür ederim.